Yunanistan'da yükselişe geçen neo-Nazi Altın Şafak Partisi'nin destekçileri geçtiğimiz günlerde 29 yaşındaki bir Yunan gencin Afgan göçmenler tarafından öldürülmesi üzerine göçmenlerin kaldığı eski fabrikaya saldırdı. Yunan Milli Marşı'nı okuyan kalabalık ırkçı sloganlar attıktan sonra demir çubuklarla göçmenlere linç girişiminde bulundu. Fabrikaya girmeye çalışan Altın Şafakçılar polisin karşı müdahalesiyle uzaklaştırıldı. Bunun üzerine fabrikayı ve polisleri taşlamaya başladılar. Polis de saldırganlara göz yaşartıcı gazla karşılık verdi. Yabancılar dışarı, ülkemizden defolun şeklindeki ırkçı sloganlar atan saldırganlarla polis arasındaki çatışmalar uzun süre devam etti.